Neydi o? Ben yaralı parmak. Bu bilmem ne, bu bilmem ne. O şey gelince var diye biri bağırır. Hatırlamıyorum.
Arkadaşlar bilen varsa lütfen <laughs> yorumlara yazın.
Şimdi hatırlamıyorum tam.
Ben bir şey ilk defa duyuyorum. Ben yaralı parmak.
Biz köyde yapıyorduk ya ama konuyu hatırlamıyorum ne yaptı.
Evet arkadaşlar, ben İrem. Yeni videoyla karşınızdayız. Bu da arkadaşım Tuğba.
Söyleme!
Kendisi Tuğba. Soyadını söylemiyorum.
Söyleme.
Nida bak, soyadını hala söylemedim. Evet, arkadaşım Tuğba.
Ha, Tuğba, Nida.
Sonra Suzan işte, daha ne olsun yani. Başka ne gelir yanına? Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Ee, çektiğimiz videonun ikinci kısmı. on kitap demiştik. üç kitaptan bahsedebilmiştik. Üçer kitaptan. Şimdi diğer kitaplardan bahsedeceğiz. Yine part üç olacak ama çünkü yine bitmeyecek. Yine yetiştiremeyeceğiz yüksek ihtimal. O zaman başlayalım. <laughs> Keseceğim. Neyse ki kesmek diye bir şey var. Aralarda saçmalıyorum saçma.
Keseceğim.
Keseceğim buraları zaten.
Aa, kesmenin rahatlığıyla her şeyi yapabiliriz o zaman.
Hmm. Ben kesmeyebilirim senin yaptığın şeyleri. <laughs> Ona göre.
Bir şey diyeyim. O zaman başlayalım yaptın ya.
Kendim keserim.
Başlayalım kesin. O zaman yirmi saniye mi geçecek? Ne yapacağım?
O zaman da keseceğim. O zaman başlayalım arkadaşlar. Çünkü bahsetmek istediğimiz kitapların sayısı çok fazla ama zamanımız az. Çünkü yoğun çalışıyoruz. Yani ben aslında çok <laughs> yoğun çalışıyorum diyormuşum. altı gündür boşum yattım yani. Arkadaşım biraz daha yoğun çalışıyor bu aralar. Mafeles. Neyse. Olur olur öyle şeyler. Hadi bakalım. Evet, ilk kitabımızla başlıyorum. İzin olursa arkadaşım.
Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Elin senin.
Teşekkür, teşekkür ederim. Evet, benim bahsetmek istediğim ilk kitap
Hı.
Anna Karenina. Evet. Peki sevmemin sebebi nedir? Bu kitabı neden ilk on kitabımın içerisine koydum? Bunu ben de düşündüm. Bazen o an aklına bir şey gelmese de hissiyat olarak o kitabı seçiyorsun. Bu da öyle oldu. Tabii üzerine düşündüğümde buldum. Levin, zaten bu kitapta en çok Levin'den bahsediyor. Yani kitabın ismi Anna Karenina ama yani bayağı büyük bir kısımda Levin'i anlatıyor. Büyük bir kısımda Levin'den bahsediyor. Ben e, kendimi Levin'le özdeşleştirmiştim. Neden? Peki neden özdeşleştirdim? Çünkü Levin kitabın büyük bir kısmında bir arayış içinde. Özellikle e, dini arayışı da çok fazla. Levin'in e, sürekli bir arayış içinde olması. Özellikle dini arayış. E, bir de Levin orada kendi çiftliği gibi bir yeri vardı. E, işçileri var. Onlara sürekli yardım ediyor. Zaten karakter olarak da biraz hani yumuşak bir karakter. Özellikle yardım etmeyi de seviyor. Kendisini sürekli işçilerinden falan üst görmüyor. Onlarla daha böyle içli dışlı oluyor. Sonrasında işte bunları da sorguluyor. Hani böyle olmam doğru mu yanlış mı? Çünkü bir yerde çok fazla yakınlık aradaki konum çizgilerini şey siliyor yani.
Ne denir?
Aslında o hiyerar- hiyerarşi de kaldırıyor.
Ha, yani ha, olmalı mı sınırlar içinde?
Olmalı mı sınırlar, çizgiler bilmiyorum ama biraz da olmalı gibi de.
Aynen. İşte aynen. O şimdi çok fazla dikkat etmiyor buna ama sonrasında e, dediğin gibi o çizgileri şimdi karşı tarafta hani elini verdim kolumu kaptı muhabbeti yani. Hani çok fazla o çizgiyi fazla aşıyorlar. Sonrasında bu tip sorgulamalar hani kendi yaptığı işle alakalı, işte inandığı şeylerle alakalı, zaten burada onun büyük bir aşkından da bahsediyor. Bu bakımdan yani bu sorgulamalara çok fazla yer vermesinden dolayı ben Levin'i sevmiştim bayağı bir. Sonra da kitabın sonunda da cevap buldu mu? Buldu aslında kendince. Bilmiyorum yani beni çok tatmin etmedi de Tolstoy'a göre. Çünkü Tolstoy'un kendisi de hani bu tip şeyler yaşamış. O yüzden ben sonunda çok tatmin olmasam da Levin'i gerçekten sevmiştim. Yani Anna Karenina, kitabın ismi Anna Karenina da Anna Karenina sevdim mi? Anladım yani. Aslında sevmek değil de Anna Karenina'nın yaptıklarının neden yaptığını biraz anladım açıkçası. Yani çok fazla yargılayamadım.
Sonu niye tatmin etmedi seni?
Levin'in sorularına cevap buluşu beni çok tatmin, yani buluş şekli çok tatmin etmedi beni, bilmiyorum.
Nasıl cevap bulmuştu?
Yani çünkü sayfalarca sor, yani sorgulama var sonuçta sürekli. Cevabı çok bir anda buldu yani. Ne bileyim, bence öyle olmamalı.
Ama o süreç içinde cevap bula bula ilerlediyse bir yandan da.
İşte cevap bula bula ilerlemedi ki son anda. Şimdi spoiler vermek istemedim için <laughs> bahsedemiyorum. Aslında Anna Karenina'da artık spoiler kalmadı da.
Aslında ben tatmin olmuştum yani.
Ya bir anda çocuğu olunca
İlla ki bu kadarı sorgulamaysa cevabı bu kadar olması çok normal yani. Hani
şimdi e, sevdiği kadınla spoiler veriyorum ya artık Anna Karenina'da spoiler olmasın ya.
sen oraya bir şey koy. Spoiler içeren alan.
Spoiler. Aynen spoiler içeriyor arkadaşlar. Şimdi e, Levin'in zaten aşkını anlatıyor. Orada onunla bir şekilde onu çok seviyor zaten, aşık bir şekilde birleşiyorlar. Hatta evleniyorlar, çocukları oluyor. Ama çocuğu olduğunda Levin bir anda uzaklaşıyor çocuğundan da karısından da. Bir anda böyle bir bunalıyor, değişik yine düşüncelere giriyor ve uzaklaşıyor evinden. Sonrasında geri geliyor. Aslında o çocuk sevgisi vesaire onlar içine doğuyor. Sonrasında da bunlarla beraber Tanrı sevgisi doğuyor içinde. Bir anda dua etmeye başlıyor ve inançlı biri oluyor.
İşte evden ayrılması, ayrılırkenki sorguladıkları o boşluğu, sonra eve döndüğündeki o çocuk sevgisini tatması, bir aile şefkatine, bir aile özlemi varmış belki içinde, yani o düzeni, sonra bunların hepsine şükür etmem gerektiğini aslında ve kime şükrediyorum?
<clears throat>
Bir tanrı var yani deyip, yani bunlar hep böyle süreç aslında.
İşte bu kişiden kişiye değişir. Mesela bunlar benim için bir cevap değil. Zaten çocuk sevgisi, bunlar içgüdüsel şeyler aynı zamanda. Ya benim için Tanrı'ya giden bir yol değil. Yani işte kişiye göre değişir. Öyle olan bir insan için tatmin edici olabilir.
İnanmak istemiştir belki de ya da her şeyi, bir şeyi sorguladığında bütün cevapları oraya odaklarsın ya, alakası olmasa bile hep oraya, mesela bana göre o değil diyorsun ama şu an onun tek konusu gündemi o ya.
Yani olabilir.
Orada bile onu aramıştır yani.
Onay olmuştur.
Ya biraz inanası varmış da <laughs> bahane var olabilir.
Gibi. He, gibi olmuş yani.
Ya şimdi Tolstoy kendisi sonuçta yazan kendisi. Kendisi de inançlı biri. Bir yerde ona bağlamış olması da zaten olağan yani. O yüzden bir yerde <laughs> inandıracaktı yani.
Bir yerde inandıracak onu.
Zaten Levin bir yerde inanacaktı. Bir bahane arıyordu yani. Biraz bana öyle geldi, bilmiyorum. Karina'ya gerçekten üzüldüm ve yaptıklarını niye yaptığını da biraz anladım. Çünkü evliliğindeki o mutsuzluğu, yani evliliği bile zaten aşk evliliği değil başta o evlendiği adam. Sonrasında aldatması, arayış içinde olması vesaire.
Spoiler, spoiler, spoiler.
Buralar spoiler, evet. Yani neden yaptığını anladım yani. Sonuçta hepimiz insanız. Bir gün yanlış bir şey yapmayacağımızın garantisi yok.
Evet.
Anna Karenina, hatta Tolstoy yazdığında şey var ya, e, odada kendini kapatıp yazıyor. Sonrasında hizmetçisi işte korkuyor. Açma, git çıkmayınca odadan günlerce. Sonrasından giriyorlar içeri zorla. Bakıyorlar Tolstoy ağlıyor. Anna Karenina öldü diye. Kendi yazdığı kitabı yazarken sonuna gelmiş.
Hmm.
Anna Karenina da ölüyor arkadaşlar. Spoilerını büyüyor işte.
Oy Allah.
Oh!
<laughs>
Ama Anna Karenina'nın spoilerı mı olur artık? Yani bu bu spoiler mı? Yani
Feride Çiçekoğlu'nun Uçurtmayı Vurmasınlar adlı kitabını seçtim. Aslında çoğunun en olacak kitabı değil ama çok etkilenmiştim ya. Ben bunda mı, filminde mi, ikisinde de mi yoksa ağlamıştım galiba yani hatta.
hmm.
Çok böyle şey dedin ya, bazısında e, mesela şöyle bir örnek verecek bir alıntı bulamazsın, konuyu anlatamazsın. İşte çok derin olmaz, çoğuna göre okumamıştır ve önemli bile değildir ama şu elime aldığımda o anki e, şartlarda okuduğum, işte hani belki de şimdi okusam olmayacak, o zaman öyle bir durumdaymış bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı, evet.
O andaki şartlara göre veya böyle bilmiyorum yani şu an beni, bana böyle çok değişik hisler uyandırdığı için aklıma direkt bakınca bunu anlatırım dedim. Bu e, hapishanede annesi var. Çocuğun gözünden yazılıyor bu. Hani e, günlük günlük tarzı <laughs> aynen her güne tarih atarak annesini, oradaki işte ablalarını, e, suçlu suçlu ablalarını, işte gardiyanları o orada büyüyen çocuğun gözünden anlatıyor.
Tarzında. Aha.
Hapishanede büyüyor annesinin yanında. İşte gerçek sanırım e, filmi de var.
Gerçek hayat hikayesi değil mi bu?
Filmi de işte Beyaz Perde'ye uyarlandığında çok yoğun ilgi görmüş diye de burada eklemişler. Ben de izledim buradan bilgi sahibi olup. Filmi de çok güzel, kitabı da çok güzel.
Öneriyorsun.
Öneriyorum.
Evet, benim ikinci kitabım. <sighs> Utanarak göstereceğim biraz. Çünkü kısaltılmış metin. Ama neden diye sor. Hemen yargılama, neden diye sor.
Neden? Olabilir ki.
Çünkü bu kitabı okuduğumda benim okuma alışkanlığım yoktu. Kitaplar hakkında bilgi sahibi değildim. Ee, bu kitabın tam metninin olduğunu biliyordum ama şu düşünceyle aldım. Oha, bu çok uzun, ben bunun hepsini okuyamam. Ama işte diyorum ya, o zaman okuma alışkanlığım yoktu.
O zaman
Korkmuştum.
İlk cildini okumuştum. O zaman kütüphanede beş ciltlik versiyonu vardı yine Eş Bankası'ndan. Onu ilk cildini okudum. Sonra e, ikincisini almaya gittim. Baktım dört cildi daha var. Ben o zaman bir korktum işte. Çünkü o zaman daha hiç kitap okumuyordum. Yani benim okuduğum belki dördüncü, beşinci kitap falan yani ilklerden. Sonrasında internette ilk kitap alışverişimi bu kitap sayesinde yapmıştım. Bu ve birkaç kitap daha almıştım. İlk kitap alışverişimi öyle yapmıştım. Sefilleri okuduğumda yani e, bundan önce işte dedim ya ilk kitaplardan biri ya, bundan önce işte üç dört tane daha belki okumuşumdur. Beni o kadar etkileyen bir kitap olmamıştı hiç. Bu kitabı okuduğumda gerçekten bir kitaptan etkilendim. Diğerlerinden normal. Hatta deneme okuyordum o zaman. Genelde deneme kitabı okumuştum. Normal okuyup bırakmıştım yani. Hatırlamam bile okudum bundan önce okuduklarımı. Ama Sefilleri okuduğumda gerçek bir kitap okudum. İlk okuduğum gerçek kitap oldu. Çünkü okuduğum, çok merak ettim, çok etkilendim. Özellikle mesela bu Sefilleri elime aldığımda ilk aklıma gelen karakter çocuğu için. İşte tabii karakter isimlerini hatırlayamıyorum maalesef. Çocuğu için saçını, dişini satan bir anne vardı. İşte orada bir e, handa çalışan kadın erkek vardı. O çocuğa bakıyorlardı. Annesi de işte sürekli ondan para istiyorlardı. Kullanıyorlardı kadını. O da çocuğuna işte çocuğun şu ihtiyacı var, bu ihtiyacı var. İşte vermezsen şöyle olacak, böyle olacak diye kadın her şeyini yani bölüm bölüm tabii bir anda değil. İşte en son saçını kaybediyor, dişini satıyor, işte bir yerlerde çalışıyor vesaire. O kadının e, çilekeşliğine çok üzülmüştüm yani. Çünkü bir de bir aşk macerası geçiyor. Hani öyle bahsettiği için öyle söylüyorum. Yine o adam gidiyor tabii çocuğun babası. İşte çocuğuyla beraber kalıyor ve mücadele içine giriyor. Bu tabii baş karakter değil. Karakterlerden biri. biri. Tabii baş karakter Jean Valjean. Onu da çok sevmiştim. Çünkü o da işte e, yeğenleri için ekmek çalıyor. Yani bilinir bu. Buralar spoiler değil artık. Bilinir yani. İşte ekmeği çalıyor yeğenleri için. Sonrasında yakalanıyor. İşte kürek cezasına çarptırılıyor vesaire. Sonrasında işte çıktığında bir anda zenginleşiyor. Birkaç bir şeyle yine başına bir şeyler geliyor. Varlık durumu iyi oluyor. Sonrasında yine onun yüzünden, yani yine çok spoiler vermeden konuşmaya çalışıyorum. Orada onun ne kadar iyi ve merhametli bir insan olduğunu gösterecek son, son yerlerde geçiyor. Bu sahneler var. Gerçekten Jean Valjean'in ne kadar dürüst bir insan olduğunu aslında orada görüyoruz. O yaptığından sonra o son sahnelerde işte dediğim olayda. Orada kalpleri kazanıyor Jean Valjean. Hem kendisi hem de o dediğim kadın beni çok etkilemişti. O küçük çocuk da çok etkilemişti. Ya zaten isminden belli Sefiller. Tek bir karakter yok. Birkaç karakter var. Hayatları var. Yani bu da bu kısaltılmış versiyonu, uzun versiyonu okumak istiyorum ama çok okumak istediğim kitap var. Hani sıra gelmez yüksek ihtimal ama tam metin okuyun bence kesinlikle. Çünkü bu bittiğinde tadı damağında kalıyor yani ki eminim tam metnini okuduğumda da aynı şey olur. Yani okumamış insanlar varsa tam metin okusun derim.
Bu kitabı anlatmak bana mı düştü gibi oluyorum ya.
<laughs>
Raskolnikov bir suçlu. Yani suç ve ceza zaten bu bir spoiler değil yani, suçlu.
Hı hı.
Ve cezasını da çekecek ama çekerken de üzüldüm. Yani sen suçlusun, çek cezanı gibi böyle yargılayamadım da yani.
Hı hı.
Ee,
Aslında ortada büyük bir suç var, bir cinayet var. Ama orada karakter kendini anlattığında bir cinayet işleyen bir insanı bile bir yerde anlayabiliyorsun.
evet.
Yani ben o zaman işte şunu düşünüyorum. Dünyada ne kötülük olursa olsun yapan kişi, mesela diyoruz ya bazen bu insan bunu nasıl yapmış, işte hiç mi vicdanı yokmuş vesaire. Yani belki bazı suçlar hariç, şu anda aklıma gelmiyor, onlar hariç, yani çoğu suç için diyorum. Kendini bir açıklasa, kendini belki niye yaptığını böyle detaylıca anlatsa, yani böyle neredeyse bin sayfalık kitap yazılsa onun adına belki anlayacaksın bir yerde. Yine cezasını çeksin diyeceksin. Ne yaptığın cezasını çeksin ama bir yerde onu anlıyorum diyebiliyorsun. Mesela Anna Karenina da öyle. Mesela bir kadın eşini aldatıyor. Böyle dediğin zaman belki dinlemek bile istemez çoğu insan.
Evet.
Aldatmış o falan ama dinlediğin zaman bir, bir yerden anlıyorsun, bir yerde üzülüyorsun. Yine yaptığı yanlış dersin ama anlamak başka bir şey oluyor.
Evet bak bu, zaten farkındaysan bu dünya klasikleri ya üzerine çok yazılar yazılmış, böyle çok kalın, boş da yazılar değil yani.
Tabii.
Hepsi üzerine konuşuluyor.
Üzerine yazılan makaleler vesaire o. Evet.
Biri Tolstoy, biri Dostoyevski. İkisi de çok büyük yazar. İkisi de dünya klasikleri haline gelen. İkisi de çok büyük ayıpları ya da yanlışları böyle toplum tarafından, biri cinayet, biri aldatma, böyle yargılanan böyle şeyler.
Hı hı. Hı hı.
Tecavüz hakkında yapılsa, yani onun, o da böyle aklıma gelen ilk yanlışlardan, böyle asla affolmaz.
Evet, benim de aklıma geldi, hepsi değil diye dedim.
He, şimdi o yapılsa yine bu adamlardan biri yazsa bunu belki onu bile ha tamam bu yüzden yapmış. Ha, öyle bir anlatıyorlar ki hep böyle
Korkuyu insan fazla anlamaktan da korkuyor. Mesela ben gerçekten bazen fazla anlamaktan korkuyorum. Hani her şeyi de anlama. Bir yerde biraz da yargılaman gerekiyor. Çünkü atıyorum biri sana bir şey yaptı. Yanlış bir şey. Sen onu anlamaya çalışırken zaman kaybediyorsun. Bir yerde belki yargılayıp bir önünü kesmen gerekiyor. Çünkü zaman da geçiyor.
ya da her şeyi fazla anlayarak kendine de haksızlık ediyorsun yani.
Kendi evet üzülüyorsun.
Hep onu anla. Seni o kadar düşünen ya da anlayan biri yok ki. Sen onun o en büyük yanlışında, ayıbında bile anlayacak bir yerler buluyorsun.
Aynen.
Böyle çok düşünüyorsun, kendini yoruyorsun.
Hı hı.
Sonunda onu haklı çıkaracak bile bir sebep buluyorsun ama senin işte en büyük hata bile sayılmayan şeyinde hiç düşünmeden çok kolaya kaçıyor mesela.
Ama senin belki en ufak hatanda.
Hiç düşünmüyor.
İşte genelde insanlar anlamaktan, empati yapmaktan bu şekilde vazgeçiyorlar. İnsanların bu yaptığı dediğin davranışlardan dolayı. Bir yerde aynı oluyor.
Sen orada mesela Anna Karenina'yı anladın. İşte ben burada e, Raskolnikov'u anladım. Şimdi ikisi de suçlu olduğunu gerçeğini değişmiyor. Bunu hataları yaptılar. Ve yollarına baktılar belki de yani.
Hı hı.
E biz anladık onları. Adlarına üzüldük bile.
Hı hı. Bir de Raskolnikov'un sonuçta cinayeti işliyor ama kendince e, bir gerekçesi oluyor.
Ama işte
Yani biraz hastalıklı belki biraz da ama yani kendince büyük bir şey, Napolyon olmak vesaire gibi hayalleri var.
hı hı.
Aslında yani karakter de farklı, böyle herhangi biri gibi de değil.
Sanırım tiyatrosuna gitmiştim. O çok güzeldi. Ya bunun hakkında böyle bir uyarlama, ne bileyim film, dizi ya da tiyatro canlandırma bir şey buluyorsanız izleyin. Daha güzel bağdaşıyor. O Raskolnikov'u da görünce onu oynayan birini bulursanız bunun hakkında bir şeyler izlemek de bağdaştırıyor. Hani her e, kült kitap için yani bunu e, beyaz perde ya da bir yere uyarlayan bir yapım bulursanız onu da izlerseniz çok güzel oturuyor. Çünkü kalın ve ağır kitaplar.
Hı hı.
Okuması da ağır kitaplar.
Bir de çok olay ağırlıklı kitaplar değil yani. Mesela Anna Karenina biraz daha olaylar oluyor hani bayağı bir ama Suç ve Ceza'nın belki yarısı Raskolnikov'un kendi içinde sorgulamaları, düşünceleri yani.
Evet. Hı hı. Aynen. Onu canlandırırsan o içindeki sorgulamaları böyle söze döken birini bulursa izlemek güzel oluyor.
Hı hı. Aynen.
Ben de tiyatrosuna gitmiştim. O yüzden tam oturmuştu. Orada da çok üzülmüştüm. Kitap okurken de çok üzülmüştüm. Çok üzüldüm.
Ağladın mı?
Bunu da ağlamamıştım sanırım da. Tiyatroda yani böyle burama gelmişti yani.
Üzüldüm.
Adam da çok güzel oynuyordu.
Allah. Hmm.
Çok iyiydi ya. Valla bu zaten bunu öne, önermek de bana düşmüyor.
Tabii.
İncelemek de bana düşmüyor. Bu çok güzel.
Evet, üçüncü kitabımız. Evet. Margaret Atwood'dan Ahitler. Ama bu e, Damızlık Kızın Öyküsü'nün ikinci kitabı. Yani ben ikisini ama o elimde olmadığı için ben onu kütüphanede okumuştum. Damızlık Kızın Öyküsü, devam kitabı Ahitler. Distopya kitabı okudum yani. Olan özellikle e, dört büyük kitap işte Cesur Yeni Dünya, Fahrenheit dört yüz elli bir, bin dokuz yüz seksen dört, Hayvan Çiftliği, Biz. Onları okudum. Bu da distopya ama neden bunu seçtim? Ha, diğerleri hem çok biliniyor hem de e, özellikle bir feminist distopya olduğu için bunu seçtim. Yani bir farkı o. Beni çok etkilemişti. Yani dizisi var. Dizisini de izledim. beş sezonluk. Blue T V'de olması lazım. The Handmaid's Tale diye. E, dizisi de çok güzeldi bu arada. Kitaba da sadık kalmışlar. O yüzden beğendim uyarlamasını. Dili diğerlerinden farklı. Çok basit değil. Mesela Ahitler biraz daha öyle de Damızlık Kızın Öyküsü'nün yazım dili çok basit değil. Yani böyle çok derin. Özellikle iç diyaloglar, konuşmalar, dediğim gibi olaylar çok olay oluyor. Olay örgüsü sağlam ama dediğim gibi işte o karakterin sürekli içinde içindeki konuşmaları, sorgulamaları, işte o duruma nasıl geldikleri. Şimdi bir ülkede bir anda devrim oluyor. Dini bir devrim. Kadınlar belli gruplara bölünüyor ve iş bölümü yapılıyor. Erkekler genelde komutan, bir de onların ayak işlerini yapan erkekler şeklinde bölünüyor. İşte damızlık bir kızın, yani o sınıflandırmada olan bir kızın hikayesini anlatıyor. Ee, tabii yapılanlar vesaire, şimdi her olaydan bahsedemem. Yani tahmin edersiniz yani. Özellikle ritüel vesaire böyle belli başlı yaratıcı şeyleri var kitabın. Özellikle okursanız da izlerseniz de hani çok etki, etkileyici, yani kötü anlamda etkileyici de hani en azından çok yaratıcı bir kitap. Yani olay örgüleri, işte işleyişi, anlatım tarzı da bence çok özgün ve güzeldi. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum.
Tavsiyem yani tavsiyem oku.
Bu da beni çok etkilemişti. Hakkında daha çok konuşmak istiyorum. Bir de Livaneli'yi çok seviyorum. Böyle geçmek istemiyorum. Hani ya güzeldi deyip bunu biraz daha hatırlamaya çalışıp öyle anlatacağım. Bir dahaki videoda anlatırım bunu. Bir dahaki videoya yine mi konuk oluyorum yoksa?
Evet. Zorla kendini konuk ettiriyor ya.
<laughs> Bu da arsız. Bunu o yüzden e, şu, bunu anlatacaktım ama bunu anlatmayacağım şu an.
İyi ki çağırdık diyor.
Ama elinde olan ya da satın almak isteyen bir dahaki videoya kadar okursa beraber gideriz.
Okursa.
<laughs> Beraber tartışırız. Zorba. Bu benim içime çok neşe dolduruyor ya. Ve içim resimde de böyle şey böyle şey, ne deniyor ki bunlar? Zeybek de değil de.
Şey oynuyor. E, Raks mıydı?
Her raks etmek diyor galiba.
Raks da ya unuttum ya. Bir dans tarzı şeydi ismi de. Neyse unuttum.
Galiba oydu galiba da aynen.
Raks olabilir.
Ya o bile böyle şey böyle müziği de aklımda. Bunun da filmi var. Ben genelde filmi olan veya dizisi olan ya bir şey uyarlanmış ve onu görselde görebileceğim şeyleri okumayı seviyorum.
Seviyorsun.
O yüzden genelde öyle öner- öneririm. Bunun da filmi vardı. Evet. O şu an müziği de aklımda böyle dın dın, Yunan havası gibi böyle bunu oynuyor falan.
Evet. Evet.
Çok böyle güzel yani. Alexi Zorba. Yani bu şey bu Zorba'nın aslında böyle çok düşünceleri yaşanmışlığı var.
Düşünceleri.
Böyle boş da bir hayat değil. Ama böyle hayatı da çok o kadar boş vermişliği de böyle takacak aslında bir sürü derdi var.
Evet, yaşam.
Bayağı da olayı da var. Oradan oraya gidiyor.
Evet. Zorba'nın e, baş karakter çok silik bir karakterdi. Zorba ile tanışıyordu. Zorba onunla sürekli sohbet ediyordu ve anılarını, düşüncelerini anlatıyordu o silik karakteri.
Evet evet. Evet. Aynen aynen öyle.
Bir de çok zıt karakterlerdi.
Onunla tanıştıktan sonra aynen çok silik ve çok beyefendi bir şeydi o.
Zorba çok sosyal bir de kadınlar konusunda da çok çapkın vesaire hani öyle tabir ediyor.
Aynen. Aynen.
Ama o diğer karakter de çok silik, çok pasif. Hani öyle şeyleri hiç ya beceremiyor ya istemiyor. Öyle bir karakter.
Ya başta çok benimsemiyordu galiba Zorba'yı da yaptıklarında fikirlerini ama sonra ona hayranlık duyuyordu yani.
Hı hı. Konuştukça
Onun, hatta bir yerden sonra yolları ayrılıyordu artık.
ortak bir işleri vardı onların da.
Aynen. Ee,
Zorba'nın düşüncelerinden çok etkilenmiştim ben ama.
evet.
Biraz çok gerçekçi düşünüyor.
Zaten e, Zorba bir yaşam kılavuzudur. Özgür insanların simgesidir diyor arkasında da yazar.
Mesela bak orada da Zorba'nın bazı düşün hatırlıyorum tam düşüncesini hatırlamasam da e, yanlış diyebileceğimiz seçimleri vardı orada anlatıyordu.
Hı hı.
Atıyorum çok diğer ırklara karşı ırkçı olduğunu falan söylüyordu. Çok nefret dolu ama sonradan şöyle düşündüm böyle düşündüm vesaire. Yani o da çok kötü şeyler yapmış yani Zorba'da hani böyle çok kötü yaşantısı var.
Tabii tabii var.
Çok kötü hareketleri var diğer insanlara karşı.
Yaşanmışlığı var. Boş değil yani asla.
Ama onu da yine ısınıyorsun yani.
Evet.
Gerçekten o da düşüncelerini anlattığı zaman en azından e, düşüncelerini bilmeden önceki kadar sert bir şekilde yargılayamıyorsun. Bir tık anlıyorsun. Yani yine yaptığı yanlışsa da Biraz ısınıyorsun yani. Zorba da öyle bir karakter.
Evet.
Aslında çok e, anti kahraman gibi bir şey. Çok kahraman diyemiyoruz. <laughs> Anti kahraman.
Evet. Türk olduğu için de böyle Türkçe birkaç kelime de vardı içinde. İşte hareketler, diyaloglar, işte içtiği bir şeyler hani çok böyle Türk şeyini de andırıyor. Müziği olsun, şey olsun, konuşmaları olsun. O yüzden böyle çok yakın, sıcak hissetmem o yüzden de olabilir.
Bir okuma olur. Öneriyoruz. Evet. Evet arkadaşlar.
Bugünkü videomuz da bitti.
Bugünkü videomuz da bitti. Bir üç, üçer kitaptan daha bahsettik. Bu ikinci parttı. Üçüncü partı da en yakın zamanda inşallah çekeceğiz. Hitler selamı.
<laughs>